Arkadaşlar, sanatla ilgileniyorsanız ve vaktiniz varsa bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Bilmiyorum büyük mü konuşuyorum ama videonun sonunda favori sanatçınız sorulduğunda aklınızdan muhakkak Bernini geçecek. Bakın Bernini diyeceksiniz demiyorum. Tabii çok büyük isimler var. Da Vinci, Michelangelo, Picasso gibi. Ama şuna çok inanıyorum. Favori heykeltıraşınız sorulduğunda Bernini diyeceksiniz. Michelangelo'yu da geçeceğine inanıyorum. bin beş yüz on yedide Martin Luther bir kilise kapısına doksan beş maddelik bir metin çakar. Ama o çivi sadece ahşaba değil, Avrupa'nın omurgasına çakılır. O anda kıta ikiye ayrılmaya başlar. Protestanlık yayılır hızla. Almanya, İskandinav ülkeleri, İngiltere, Katolik Kilisesi'nin yüzyıllardır kurduğu mutlak hakimiyet çatırdar. Roma panik içindedir. Çünkü Protestanlar yalnızca teolojik bir itiraz getirmez. Bir estetik yıkım başlatırlar. Kiliseleri boşaltırlar, heykelleri indirirler, freskleri kazırlar, altınları sökerler. Putperestlik derler, Tanrı'ya ulaşmak için gösterişe gerek yoktur. Sadece İncil yeterlidir. Heykel susmalı, resim yok olmalı, duvarlar çıplak kalmalıdır. Ve Katolik Kilisesi bu noktada şunu söyler. Hayır, tam tersi. Daha fazla ihtişam, daha fazla duygu, daha fazla sanat. İnsanlar İncil okuyamıyor mu? Sorun değil. Onlara resimlerle göstereceğiz, müziği dinleteceğiz, mermeri konuşturacağız. İnsanları diz çöktüren sadece Tanrı değil, Tanrı'nın sahnesi olacak. Bu strateji karşı reform olarak adlandırılır. Ama gerçekte bu bir reform değildir, bu bir savaştır. Ve bu savaşın cephanesi sanattır. Roma bu savaşın karargahıdır ve şehir baştan aşağı yeniden düşünülmelidir. Protestanlar sadeliği seçmişse Roma görkemi seçecektir. Onlar kiliselerini boşaltmışsa Roma kiliselerini cennete çevirecektir. Taş, ışık, ses ve hareket tek bir amaç için birleşecektir. İnancı hissettirmek. Ama bunun için bir komutan gerekir. Bir vizyon sahibi, heykeltıraş olacak, mimar olacak, mühendis de olacak. Ama hepsinden önemlisi insan ruhunun nasıl etkilendiğini bilen bir sahne yönetmeni olacak biri. bin altı yüz yirmi üçte genç bir adam Papa'nın huzuruna çıkar. Henüz yirmili yaşlarında. Gian Lorenzo Bernini. Papa sekizinci Urbanus ona bakar ve şunu söyler. Sen Roma için yaratıldın, Roma senin için. Ve o andan itibaren Roma artık sadece bir şehir değildir, bir sahnedir ve o sahnenin yönetmeni bellidir. Tabii Bernini'nin hikayesi bir papalık salonunda değil, bir atölyede başlar. Babası Pietro Bernini, Napoli'den Roma'ya gelmiş usta bir heykeltıraştır. Mermer tozu, çekiç sesi ve yarım bırakılmış heykeller. Lorenzo'nun dünyası budur. Henüz sekiz dokuz yaşındayken babasının yanında çalışmaya başlar. Ama bu bir çıraklık değildir. Bu erken yaşta fark edilen Doğal üstünlüktür, doğal bir yetenektir. Diğer çocuklar mermeri taş olarak görürken o mermerin içini görür. on iki yaşına geldiğinde yaptığı işler artık yeteneğe sığmaz. Oranları bilir, anatomiyi sezgisel olarak çözer, bir figürün sadece nasıl durduğunu değil, bir saniye sonra ne yapacağını düşünür. on beş yaşında heykelin temel kurallarını çözmüştür. Ama onları tekrar etmez. Zorlar, esnetir, kırar. yirmi yaşların başına geldiğinde artık bir çocuk değildir. Roma'da fısıltıyla konuşulan bir isimdir. Ve çok geçmeden şehrin en güçlü ailelerinden biri onu fark eder. Borghese ailesi. Bernini henüz yirmi yaşındayken onlar için ard arda dört eser üretir. Bu eserler bir sipariş değildir, bir dönüm noktasıdır. Çünkü bu heykellerle birlikte şunu herkes görür. Heykel artık donmuş bir form değildir. Bir anı yakalar, bir hareketi dondurur, izleyiciyi etrafında dolaşmaya zorlar ve Roma yavaş yavaş şunu fark eder. Bu genç adam sadece iyi bir heykeltıraş değil, heykelin ne olabileceğini yeniden tanımlayan biridir. Bu fark edilişin geri dönüşü yoktur. Gelin heykelin nasıl harekete geçtiğini, taşın nasıl nefes aldığını ve Bernini'nin bu dört eserle sanatı nasıl geri dönülmez biçimde değiştirdiğini hep birlikte izleyelim. İlk adım Aeneas, Anchises ve Ascanius. Bakın, Aeneas'ın bacağı yere sağlam basar. Çünkü yük ondadır. Sırtındaki Anchises artık bir beden değil, taşınan bir geçmiş gibidir. Ascanius ise neredeyse yere değmez. Hafif, kararsız, geleceğe ait. Bernini burada şunu yapar. Figürleri yan yana koymaz. Ağırlığı dağıtır. Heykelin altından üstüne doğru baktığında yük artar. Bu rastlantı değildir. Daha yirmili yaşların başında izleyicilerin bakışını bilinçli olarak yönlendirir. Proserpina'nın kaçırılışı. Bu eserde ilk bakılan şey yüz değildir, eldir. Plüton'un parmakları Proserpina'nın derisine gömülür. Mermer bastırılmış gibi görünür. Tenin esnediğini gözle değil, neredeyse bedenle hissedersin. Proserpina kaçmaz, direnir. Saçlar savrulur ama düzenlidir. Bir kaos değil, zorla durdurulmuş bir harekettir. Bernini burada mermeri yumuşak göstermeye çalışmaz. Mermeri acı verici derecede gerçek kılar. Apollo ve Daphne. Bu heykel bitmiş bir hikaye anlatmaz. Daphne henüz ağaç değildir. Ayakları kök salmaya başlamıştır ama gövdesi hala insandır. En önemli şey şudur. Bernini dönüşümü sonuçta değil, anda yakalar. Yaklaştıkça detay artar. Parmaklar yaprağa dönüşür. Görüyorsunuz. Saç kabuğa, ten sertliğe. Ama uzaktan bakıldığında hala bir kovalamaca görürsün. Heykel mesafeye göre baş, başka bir hikaye anlatır. Davut. Bakın bu Davut durmaz, döner. Omuz geriye çekilmiştir. Kalça karşı yöne gider. Beden bir yay gibi gerilidir. Yüzde zafer yoktur. Dişler sıkılıdır, bakış hedefe kilitlidir ama izleyiciye dönüktür. Bu heykelin en önemli tarafı şudur. Taş sana doğru gelecektir. Bernini ilk kez izleyiciyi güvenli konumdan çıkarır. Heykel artık sadece bakılan bir şey değildir.
Alan paylaşır. Bu dört heykelden sonra Bernini artık gelecek vaat eden biri değildir. Heykelin yönü değişmiştir. Şimdi arkadaşlar, burada kronolojik akıştan kopacağım ama bunu vermeden geçmek mümkün değil. Azize Teresa'nın Vecdi bin altı yüz kırk yedi bin altı yüz elli iki yılları arasında, yani yaklaşık Bernini elli yaşlarındayken yapıyor. Bakın, bu sadece bir heykel değil. Bernini burada her şeyi tasarlıyor. Heykeli tasarlıyor, mekanı tasarlıyor, ışığın nereden gireceğini tasarlıyor, izleyicinin nereye, nereye bakacağını, nerede duracağını tasarlıyor. Teresa'nın bedeni gevşemiş, yüz ifadesi tanıdıktır ama rahatsız edici. Haz mı acı mı Bernini bunu ayırmaz. Ama asıl kırılma heykelde değil. Yukarıdan gizlenmiş bir pencere vardır. Işık ilahi bir kaynak gibi süzülür. Altın ışınlar sadece dekor değildir. Görünmeyeni görünür kılar. Yan duvarlarda locaya yerleştirilmiş figürler vardır. Bunlar heykel değildir, seyircidir. Bizim baktığımız sahneyi onlar da izler. Bernini burada şunu yapar. Heykeli merkeze koymaz, deneyimi merkeze koyar. Artık izleyici esere bakmaz. Bir sahnenin içine girer, bir anın parçası olur. Ve bu yüzden Azize Teresa'nın Vecdi heykelin sınırlarını aşan bir iştir. Bu bir heykel değil, tam kurulmuş bir sahnedir. Bernini burada bir heykel yapmaz. Mimariyi sahneye, ışığı dile, izleyiciyi de bu vecdin tanığına dönüştürür. Gelin şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Çünkü bu sahneyi kurabilen Bernini gelmeden önce Roma'da atılması gereken daha çok adım vardı. Borghese için yapılan heykeller Bernini'yi tanıtmıştı. Tamam, ama ona yetki vermemişti. Henüz bir ustaydı. Karar verici değil. Roma'da asıl kırılma bin altı yüz yirmi üçte yaşanır. Yeni papa seçilir. sekizinci Urbanus. Ve Urbanus sanatı sadece süs olarak görmez. Sanatın iktidarın dili olduğunu savunur. Bernini'yi de tam olarak bu yüzden seçer. Çünkü Bernini heykel yaparken bile insanın nereye bakacağını, nereye duracağını, ne hissedeceğini düşünmektedir. sekizinci Urbanus döneminde Bernini artık sadece eser üretmez. Görev alır, sorumluluk alır ve yavaş yavaş Roma'nın görünüşü onun elinden çıkmaya başlar. Heykel yetmez, cepheler değişir, kiliseler genişler, meydanlar yeniden çizilir ve Bernini ilk kez şunu fark eder. Mermer bir figürü yönettiği gibi bir şehri de yönlendirebilir. İşte bundan sonra sahne büyür ve Roma tek tek eserlerin değil, bütüncül bir deneyimin alanına dönüşmeye başlar. Ve ilk büyük sınavı Roma'nın kalbinden gelir. Aziz Petrus Bazilikası. Kubbe yükselir, mekan büyüktür ama merkez suskundur. Bu sessizliğin anlam kazanması gerekir. Urbanus bu boşluğu Bernini'ye bırakır.
Ortaya çıkan şey bir heykel değildir. Bir bina da değildir. Baldakindir. Dört dev bronz sütun yukarı doğru kıvrılır. Düz durmazlar, hareket ederler. Bernini ölçüyü bilinçli olarak belirsizleştirir. Heykel kadar canlı, mimari kadar kapsayıcı bir yapı kurar. Ağırlık bastırmaz, yukarı doğru taşınır. Bakış fark ettirmeden kubbeye çekilir. Bu bir süsleme değildir. Bu bir yönlendirmedir. Bernini burada ilk kez şunu açıkça gösterir. Bir figürü yönettiği gibi bakışı da yönetebilir. Bu noktadan sonra Bernini'ye yalnızca işler verilmez. Ondan karar istenir. Burada ne olmalı? İnsanlar buraya girince ne hissetmeli? Heykel tek başına yetmez. Yapı tek başına yetmez. Artık mesele mekanın insan üzerindeki etkisidir. Bu soruların cevabı kapıdan dışarı çıkılınca verilir. Çünkü içeride bakış yönlendirdiyse dışarıda kalabalığı da yönlendirecektir. Bernini'nin önüne bu kez tek bir mekan değil, Roma'nın en görünür eşiği konur. Aziz Petrus Meydanı. Bir kez daha bakın, tanıdık gelecek mi? Bugün bile yeni seçilen Papa ilk kez buradan halka görünür. Paskalya ve Noel kutsamaları buradan verilir. Kalabalıklar burada toplanır, burada yönlendirilir. Şimdi gelin kilisenin anaç kollarını tüm insanlığı kucaklamak için açtığı bu alanı biraz daha inceleyelim. Bernini bu meydanı bir şehir alanı gibi tasarlamaz. Bir kucaklama olarak tasarlar. Kilise burada savunma yapmaz. Geri çekilmez, ileri çıkar. Meydanın iki yanındaki sütunlar bir duvar gibi kapanmaz, açılır, kollarını uzatır. Bu yüzden Aziz Petrus Meydanı'na girildiğinde insan kendini dışarıda hissetmez. Bir alanın içine değil, bir bedenin içine girmiş gibidir. Bu kucaklama fikri formun tamamını belirler. Meydan daire değildir, ovaldir. Oval form kalabalığı dağıtmaz, merkeze toplar. Sütunlar dört sıra halinde dizilir ama aralarındaki boşluklar bakışı kesmez. İnsanları ayırmaz, toplar. Bakın şuraya dikkat edin. Meydanda belirli bir noktaya geldiğinde yüzlerce sütun tek bir sütun gibi hizalanır. Bu bir mimari numara değildir. Bernini'nin izleyiciyi tam olarak nereye yerleştireceğini bilmesidir. Zemin bile bunu buna hizmet eder. Çizgiler adımları fark ettirmeden merkeze yönlendirir. Durduğunuzu sanırsınız ama Bernini sizi hala yönlendiriyordur. Bu meydanın bugün bile hala çalışmasına şaşmamak gerekiyor. Arkadaşlar, Bernini için kapanışı bence Barok'un zirve eserlerinden biri olan Dört Nehir Çeşmesi ile yapmak istedim. Çünkü burada artık tek tek heykeller yok. Burada kıtalar konuşuyor, sular hareket ediyor, taş nefes alıyor. Bernini burada sadece bir çeşme yapmaz, bir denge problemi kurar. Ortada dev bir obelisk vardır ama altında klasik bir kaide yoktur. Taş suyun ve boşluğun üstünde havada duruyormuş gibi görünür. Bu bir illüzyondur ama basit bir göz aldanması değil. Obeliskin ağırlığı görünmeyen kaya kütlelerine aktarılır. Yük çapraz biçimde zemine dağıtılır, taşıyıcı sistem bilinçli olarak saklanır. Bernini burada şunu yapar: mühendisliği göstermez, yok eder. İzleyici şunu hisseder: Ağırlık yok, direnç yok, yer çekimi askıya almış gibi. Ama yapı ayaktadır ve yüzyıllardır ayaktadır. Su bu algıyı tamamlar, rastgele akmaz. Taşın altından geçer, boşlukları dolaşır, yapıyı olduğundan hafif gösterir. Burada su dekor değildir, algının bir parçasıdır. Bernini ilk kez şunu başarır: Taşıyıcıyı gizleyerek gücü daha büyük gösterir. Dört nehir sadece kıtaları temsil etmez. Onlar aynı zamanda bu imkansız dengenin canlı tanıklarıdır. Dört figür vardır. Dört nehir, dört kıta. Nil yüzünü örter çünkü kaynağı bilinmez. Ganj sakin akar. Tuna düzenlidir. Rio de la Plata gerilimlidir. Su sadece akmaz. Bernini'nin çeşmelerinde su anlam taşır. Öldüğünde seksen yaşındaydı. Ama Roma hala onun nefesiyle yaşıyor. Bugün bile Roma'da yürürken ensenizde bir nefes hissediyorsanız bilin ki o Bernini'nindir.